Merhaba arkadaşlar. Biz bugün market alışverişine geldik. Bakın burada ne oyuncaklar varmış arkadaşlar.
Anne bunu alabiliriz. Anne bu yetmiş beş.
Mehmet Yaşar şuna bak.
Aa bu anne alalım ya. Çok güzel.
Bakıyoruz.
Anne.
Dur şimdilik bakıyoruz. Bak burada ne? Bu da bulaşık yıkıyorsun. Su koyuyorsun. Bak su akıyor oradan, gördün mü?
Nerede?
Al Ayşegül bak.
Anne alalım. Babam gelsin kendi parasından alır.
Hayır. Bakıyoruz sadece. Bak buradakine. Buna bir bak.
Hayır bu güzel değil.
Beğenmedin mi?
Ben bunu beğendim. Anne alalım anne lütfen.
Bak bu da senin topunda.
Hem bu daha güzel. Ses çıkartıyor bunu.
Ses çıkarmıyor oğlum. O oyuncak. Bak şurada tren seti var. Uzay yolu seti. Gezegen pisti.
Anne bunu alalım arkadaşlardan şey çekin.
Kurbağayı zıplat, topları yakala. Ha, bak bu oyun güzel bir oyuna benziyor, gördün mü?
Evet. Bu da güzel.
O da uzay pistiymiş. Bu da neymiş? Ayşegül bak. Telefon. Gördün mü? Üç boyutlu karakterler.
Bir sürü oyuncak mı aldık? Bu da benim.
Mehmet Yaşar bak bu da uçakla şey.
Bu? Anne bu. Evet. Ayşegül iki tane aldı, ben de alayım. Bir tane. Bak.
Almıyoruz ki, sadece bakıyoruz.
Ya bana ne anne?
Bak buna bak, bu neymiş?
Oo. Anne.
Aa, bu daha güzelmiş. Bak doktor seti. Bak doktor seti bu.
Hayır, ben kabul etmiyorum. O oyuncak. Kabul etmem.
Bu da yemek seti. Hadi koy onu. Koy onu. Bakıyoruz dedik ya sadece oyuncakları. Ayşegül sen de bunu ver kızım. Arkadaşlar güzel mi? Ver bunu da.
Baktım anne ben.
Baktın ya kızım.
Baktım işte.
Tamam, yerine koyalım aldıklarımızı. Hadi sen de onu yerine koy. Hadi oğlum şimdi dondurma almaya gidelim, gel. Koy yerine, dondurma alalım. Gel. Koydun mu? Hadi gel dondurma almaya gidelim.
Ya anne.
Efendim.
Hiç onlardan almadık.
Hangi dondurmalardan istiyorsun?
Ben mi?
Evet. Dur. Geçmiyor, geçemiyorum.
Ben istiyorum. Anne.
Bundan istiyor musun?
Evet.
Hangilerinden istiyorsun Mehmet Yaşar?
Ben mi? Anne çok pahalı bir dondurma ama.
Onu değil oğlum.
Ya anne ben onu istiyorum. Benim ondan çekti beni.
Bak bundan alalım mı?
Hayır. A P T P yapayım. Ay ses çıkar.
Olmaz o piti piti. Al bundan.
A P T P T. Kremamız sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, yüklendik, hamama git, temizlendik. Bir, bir, bir. Bu çıktı anne. Bunu alalım, bu çıktı.
Gel bunu alalım.
Hangisi? Cheese. Anne alalım onu. Doğru söylüyorsun. Ya ben cheese
Bunun fiyatı ne ama?
Anne. Ben bunu babama aldırdım. Doğru. Ben de istiyorum. Bunu beraber alalım. Ya bana ne? Ben küçük oyuncaklarından. Hayır. Ya bana ne? Babam size almaz. Çok pahalı. Babam beni sevmiyormuş alıyor.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Evet. Anne ondan alak bir de. Bunu alak, bunu alak.
Tamam, hadi gel gidelim kasaya.
Tamam.